E-nabız Araplara mı satıldı? Bakan yardımcısından çok konuşulacak yanıt. Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayip Birinci, E-nabız kişisel sağlık kaydı sisteminin Katar'a satıldığına dair iddiaları yalanlayarak, verilerin güvenli olduğunu ve sistemin uluslararası standartlara uyduğunu açıkladı. Bakan yardımcısının iddiaları yalanlarken kullandığı "satılsa gurur duyarız" sözleri dikkati çekti. Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayip Birinci, E-nabız kişisel sağlık kaydı sisteminin Katar'a satıldığı iddialarının gerçek olmadığını belirterek, Evnabız'ın ne dataları satılmıştır, ne de projesi başka bir ülkeye satılmıştır. Satılsa da gururla söyleriz. Bu projeleri bu kadar büyük paralara yaptıran ülkelerden alırsınız bedelini ve Türk firmaların orada iş yapmasını da kolaylaştırırsınız, dedi. Birinci, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmeleri sırasında milletvekillerinin sorularını yanıtladı. E-nabız kişisel sağlık kaydı sisteminin Katar'a satıldığı iddialarının gerçek olmadığını belirten Birinci, böyle bir şey kesinlikle yok. Ne e-nabız Katar'a satıldı ne de bilgi satıldı. Sağlık Bakanlığı sisteminde şu anda bir kişi sadece kendi istediği kişiyle sağlık verisini paylaşabilir. Onun dışında hiç kimsenin verisini göremeyiz. Zaten seksen beş milyonun verisini alan insan bunu iki yüz dolara mı satmaya kalkar? İfadesini kullandı. Pandemi sürecinde bazı insanların verilerinin oltalama yöntemiyle ele geçirildiğini söyleyen Birinci, iki yüze yakın insanın şifresini ele geçirerek farklı zamanlarda sistemlerine bakmışlar. İnsanların banka şifresini kaptırdığı gibi düşünün. Zaten pandemi döneminde dünyada çok veri ihlali oldu, diye konuştu. E-nabız ile ilgili bir mahkeme süreci olduğunu, bu sürecinde ilk başlarda sistemi geliştiren firma ile sonradan sistemin bakımını üstlenen firma arasında olduğunu dile getiren Birinci, sözlerini şöyle sürdürdü. Evnabız'ın ne dataları satılmıştır, ne de projesi başka bir ülkeye satılmıştır. Satılsa da gururla söyleriz. Bu projeleri bu kadar büyük paralara yaptıran ülkelerden alırsınız bedelini ve Türk firmaların orada iş yapmasını da kolaylaştırırsınız. Bu projeler dünyada bulunan projeler değil. Biz şu anda vatandaşın sağlık verilerine dijital ortamda erişme açısından Avrupa'da dördüncü sıradayız. Almanya bizim on sıra arkamızda. Bu sistemler sayesinde. Bir tane yabancı lisansı yok bu projede. O yüzden hiç hacklenemedi. Hepsi açık kaynak ve Türk mühendisleri yazmış. Biz şimdiye kadar hacklenmeyle alakalı bir tereddüt yaşamadık.
E-nabızın içindeki sağlık verilerinin S G K ile entegrasyonu sayesinde yıllık yüz milyara yakın tasarruf ediyorsunuz. Sadece radyolojide üçte bir azaldı görüntüleme sayısı. Hekimler hastaların izni doğrultusunda verisine erişiyor. Bu sistem hepimizin. Ama bir tane veri sızıntısı ya da benzeri bir şey şükürler olsun e-nabızda yok. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Adnan Ertem de Genel Sağlık Sigortası, G S S, prim borcu affına yönelik düzenlemeye ilişkin, kanun maddesinin kapsadığı döneme ilişkin bir milyon yedi yüz bin civarında G S S prim borçlusu var. Toplam alacak da iki milyar lira civarındadır, dedi. C H P Bursa Milletvekili Kayıhan Pala, kanun teklifinde toplumun büyük kesiminin beklediği bazı düzenlemelerin bulunmadığını savundu. Yeni yılda emekli olacak kişilerin aylıklarında, iki bin yirmi dört yılında emekli olan kişilere göre yüzde otuzluk düşüşün söz konusu olduğunu ifade eden Pala, bu kaybın önlenmesine ilişkin bir düzenleme yok. Bunun yanı sıra emekli aylıklarındaki adaletsizlikler, intibak düzenlemesi, Bağkurluların yaşlılık aylığına esas prim günü sayısının diğer sigortalılarla eşitlenme talebiyle çalışanların vergi yükünün azaltılmasına yönelik düzenlemeler de olmalıydı değerlendirmesinde bulundu. İYİ Parti Ankara Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba da E Y T düzenlemesinden yararlanamayan çıraklık ve staj mağdurlarının taleplerine de çözüm bulunması gerektiğini söyledi. AK Parti İstanbul Milletvekili Halit Yerebakan, teklifle, genel sağlık sigortası kapsamındaki bazı iyileştirmelerin, prim borçlarının yapılandırılmasının ve sağlık hizmetlerine erişimin iyileştirilmesine yönelik düzenlemelerin, vatandaşların günlük yaşamında karşılaştıkları sorunlara doğrudan çözüm sunmayı amaçladığına dikkati çekti. Teklifin sadece hukuki ve idari düzenlemelerden ibaret olmadığını, insan hayatını doğrudan ilgilendiren birçok iyileşmeyi de beraberinde getirdiğini vurgulayan Yerebakan, özellikle yurt içinden temini mümkün olmayan hayati ilaçların Sağlık Bakanlığı onayıyla S G K tarafından yurt dışından temin edilmesine olanak sağlayan düzenlemenin önemli olduğunu söyledi. Yerebakan, S G K'nın bu temini kendi çatısı altında alternatif bir tedarikçi pozisyonunda gerçekleştiriyor olması vatandaşlarımıza doğrudan yansıyacak bir iyileşme, dedi.